Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir nahiv dersine daha hoş geldiniz. Geçen dersimizde amili kıyasilerden ismi faili işlemiştik. İsmi failin de tıpkı fiiller gibi ref edip kendine fail aldığını, nasb edip kendine meful aldığını uzun uzadıya konuşmuştuk. Umarım o dersimiz anlaşılmıştır. Tekrar tekrar söylüyorum, muhakkak not ala ala gitmek lazımdır. Bu dersimizde ise tıpkı geçmiş dersimizde olduğu gibi isim mefullerin ve sıfatı müşebbehelerin de amili kıyasilerden olduğunu ve onların da ismi fail gibi ona benzer bir şekilde amel ettiğini konuşacağız ve söyleyeceğiz. Es-salisi üçüncüsü, yani amili kıyasilerin üçüncüsü İsmül mef'ulü, ismi mef'ullerdir. Fe bu ismi mef'ul ya'melu amel eder, amele fi'lihil meçhul. Meçhul fiilinin ameli gibi amel eder. Ne demek? Meçhul fiiller fail almazdı. Ne alırlardı? Naibül fail alırlardı. Bu da aynı şekilde. İsmi mef'ul de ref edip kendisine naibi fail alacak. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Kullu taibin, her tövbe eden, her tövbekar müpteda geldi. Ne olmuş her tövbekara? Şimdi haber geliyor. Makbulun tövbetuhu. Tövbesi kabul olunmuştur. Her tövbekarın tövbesi makbuldür, kabul olunmuştur. Buradaki makbul kelimesi isim mefuldür. Tövbe kelimesini ref edip kendine naibi fail olarak almıştır. İzah. Peki biz ne diyoruz? Ve bu ism mef'ul ma ol bir şeydir ki üştükka min fiilin. Bir fiilden türetilmiştir. Peki niçin türetiliyor? Neye türetiliyor? Ne türetiliyor daha doğrusu? Limen vaka aleyhil fi'lu. Fiilin kendisi üzerinde vaki olduğu kimse için. Yani mef'ul için yani. Kabul eden Allah, e, fiil kabul etmek kimin üzerinde vaki oluyor? Makbul olunan kimse onun üzerinde vaki olur. Yani isim mef'ul için bir e, fiilden kelime türetiyoruz. Fehuve bu ismi mef'ul ya'melu amele fi'lihil meçhul. Meçhul fiilin ameli gibi amel eder. Yukarıda söylemiştik. Yani ref edip kendisine naib fail alıyor. Ve hukmuhu, peki bunun hükmü nedir? Ke hukmü ismil faili fîmâ zekerna. Geride zikrettiğimiz gibi aynı ismi failin şartları neyse bu da onun gibidir. Neydi ismi failin şartları? Şayet ismi fail eliflamlı gelirse mutlak manada şartsız amel edebiliyordu değil mi? Bu da aynı şekilde ismi mef'ul eliflamlı gelirse mutlak manada amel edebilir. Ama eliflamsız gelirse iki şart arıyorduk. Bir, Hal veya istikbale delaleti olacak. İki, şu beş pozisyondan birisinde olacaktı. O pozisyonlar neydi? Ya müptedanın haberi olacak, ya bir mevsufun sıfatı olacak, ya bir zilhalin hali olacak, ya soru edatına mukterin olacak veya olumsuzluk edatına mukterin olacak. Onlara itimat etmiş olarak gelecek ki amel etsin. Aynı şekilde bu da böyle. Nahu şu misalde olduğu gibi. Ca'el madrubu duhu. Kölesi dövülen kişi geldi. Buradaki el madrub kelimesi ismi mef'uldür. Elif lamlı gelmiştir. Herhangi bir şart aramaya gerek yok. Direkt abd kelimesini ref edip kendini naib fail olarak almıştır. Ve şu misalde de olduğu gibi nahvu Zeydun madrubun abduhu. Zeyd kölesi dövülen kişidir. Burada elif lamsız gelmiş, şart arıyoruz. Ne olarak vaki olmuş? Zeyd müptedadır. Madrub burada haberdir. Haber olarak vaki olmuş mu? Evet. O halde amel edebilir. Dolayısıyla abd kelimesini kendisine efendime söyleyeyim e, naib fail olarak almıştır. Burada tabloda öğrendiklerimizi, geçen dersten beri öğrendiklerimizi toparlayıcı bir tablo bulunmakta. Hep beraber inceleyelim. Es-sani ve salis, yani ismi fail ve ismi mef'ulleri inceleyecek olursak iki kısımdır diyor. Bir, ya el mukterin bir elif lam. İki, gayril mukterin bir elif lam. Ya elif lamlı gelir ya elif lamsız gelir. Elif lamlı gelirse, el mukterin bir elif lam o şekilde gelirse feyamelu mutlakan, mutlak olarak amel eder, illa ancak mutlak olarak amel eder ama bir yine de bir istisnamız var. Ella yekuna olmayacak. İsmi faille ismi mef'ulümüz olmayacak. Ne olmayacak? Musaggareyni ve la mevsufeyni kablel amel. Amel etmeden önce, amelden önce cümle içerisinde bitişik olarak e, o bunu geçiyorum. E, ismi fail ve ismi mef'ul e, ismi tasgir kalıbında gelmeyecek. Mesela darip diyelim, işte duveyrip olmayacak veya madrub e, mudayrip mi gelir tam bilmiyorum. Yani ismi tasgir kalıbında olmayacak. İsmi fail ve ismi mef'ul normal kalıplar üzere gelecekler. Ve la mevsufeyni kablel amel. Amelden önce de e, başka bir sıfatın mevsufu olmayacak. Mesela caeni raculun daribun dediğimiz zaman bana döven bir adam geldi dediğimizde bu darip e, evet bir mevsufun sıfatıdır. Yani amel edebilir. Mesela şöyle söyleyebiliriz. Caeni raculun daribun ebuhu amran diyebiliriz. Problem yok. Darip burada ebuhu ve amran e, kelimelerini amel etmiştir. Ama caeni raculun daribun şedidun dersek buradaki darip kelimesi artık şedidin efendime söyleyeyim sıfatı olmuş oluyor.
Daha doğrusu mevsufu olmuş oluyor. Özür dilerim. Şedidin mevsufu oluyor. Şedid kelimesinin mevsufu olduğu için amelden kesilir. Amel edemez. Yani ismi failimiz sıfat olarak gelebilir ama mevsuf olarak gelemez. Gelirse ne olur? Amel edemez. Yani kendisine efendime söyleyeyim e, fail veya mef'ul alamaz. Ama şöyle olabilir. Câeni raculun daribun ebuhu amran dedikten sonra, amel ettirdikten sonra, hani kablel amel diyor ya, amel ettirdikten sonra sonuna bir şedidün getirirsek herhangi bir zararı olmaz. Bunlar biraz kafa karıştırıcı olabilir. Yeni başlayanlar için anlaması biraz güç olabilir. Kısaca şunu söyleyebiliriz. İsmi fail ve ismi mef'ul, ismi tasgir kalıbında gelmeyecek. Sıfat olabilir ki şartlardan biri buydu, ancak başka bir sıfatın mevsufu olamaz. Bunu söylesek yeterli olur. El mukterin bi elif lam, elif lamla birlikte geldiği zaman buna dikkat ediyoruz. Peki elif lamsız geldiği zaman nasıl olacak? Gayrel mukterin bi elif lam fil faili zahir ve naibihi. Ee, zahir failde ve zahir naibi failde amel ettiği zaman <coughs> şu şartlar vardır. Ma hazeyni şarteynil mezkureyni, demin zikrettiğimiz iki şartla beraber, yani ismi tasgir ve mevsuf olmaması şartıyla beraber yüşteratül i'timat, itimat şartı vardır. Geçen dersimizde bunu konuşmuştuk değil mi? Yani beş pozisyondan birisinde gelmesi gerekir. Failde ve naibi failde amel edebilmesi için. Bir, imma alel mübteda, ya mübtedanın e, haberi olarak gelecek. İmma alel mevsuf, ya mevsufun sıfatı olarak gelecek. Onlara itimat etmiş olarak. İmma ala zilhal, ya zilhalin hali olarak gelecek. Ev alel istifham veya istifham soru edatıyla beraber gelecek. Ona bitişik olarak gelecek daha doğrusu. Ev alel nef'i, ev alel nefyi veyahut da nefi ile mukterin bitişik olarak gelecek. Böyle olursa zahir failde ve naibi failde amel edebilir. Ve fil mef'ulü bih, peki mef'ulde nasıl amel eder? Yüşteratu eddelaletu alel hale vel istikbal, hale veya istikbale delaleti olacak. Yani geçmiş zamana delaleti olmayacak. Elif lamsız olduğu zaman biz bunları zaten geçmiş dersimizde uzun uzadıya konuşmuştuk. Bu tabloda bunu sadece pekiştiriyor kıymetli kardeşler. Yine Abdülhakim Hoca'nın bu kitabının e, Türkçe tarafına bakarsak sayfa elli dokuza burada ism mef'ul kısmı var. Yine bu hani meçhul fiilden türetilir dedik ya, bu fiiller de lazımsa işte onun gibi, müteaddi ise yine aynı şekilde bir fiile müteaddi, iki fiile müteaddi, üç, üç fiile müteaddi olanlar da nasıl misal verilir, nasıl konuşabiliriz? Onların da misalleri vardır. O tarafa müracaat ederseniz daha güzel ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Bu kitap elinizde yoksa muhakkak temin edin.
Bunu e, ticari bir amaç olsun diye söylemiyorum. Zaten Hoca Efendi bu kitaplardan para falan kazanmıyor hali hazırda. Bu kitapları bastırdığımız zaman biz kitap aldık karşılığında ve talebelere dağıttık ve dağıtmaya devam ediyoruz. Yani daha doğrusu Erzurum'daki kız medreselerine, Erzurum'daki erkek medreselerine dağıttık. E, bu şekilde. Bundan bir ticari kazanç zaten Hoca Efendi sağlamadı. Dolayısıyla bunu rahatlıkla bu kitabı alın diyebiliyorum. Çünkü alamazsak, daha doğrusu almazsak dersler sağlıklı işlemez. Ya bu efendim videoları dondurup ekran kaydı alıp çıktı almanız lazım. Çünkü P D F'ini de paylaşamıyoruz kitap e, baskıda olduğu için, satışta olduğu için. Ya da bu kitabı almanız lazım. Çarşambada e, pasajda Furkan Yayın Evi'nden temin edebilirsiniz. İnternetten veyahut da gidip alabilirsiniz. Muhakkak kitabı alın ki bunun Türkçe tarafı da daha zengin, daha bol misallerle donatılmış. Evet, orada da ayrıntılı bilgileri bulabilirsiniz misallerle alakalı. Tablomuz da bu şekildeydi. İsmi mef'ulün de amel etmesi böyleydi kıymetli kardeşler. Ref ediyor ve kendisine fa, naibi fail alıyor. Hangi şartlar muvacehesinde ismi failin şartları neyse o da aynı onun gibi amel ediyor kıymetli kardeşler. İrabul misalil metni kettali. Metnimizin misalinin irabı aşağıda geldiği gibidir. Neydi bizim misalimiz? Kullu taibin makbulun tevbetuhu. Her tövbekarın tövbesi makbuldür. Kullu mübtedeun merfuun bi amilin maneviyyin. Kul kelimesi amili manevi sebebiyle merfu olan bir müptedadır. Ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir. Ve huve mudafun, aynı zamanda muzaftır. Taib kelimesine muzaftır. Taib kelimesi tövbekar demektir. Tövbe eden anlamında. Mudafun ileyhi mecrurun. Muzafun ileyhtir. Dolayısıyla mecrurdur. Ve alametu cerrihi, cer olmasının alameti el kesretu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir kesradır kıymetli kardeşler. Makbulun tövbetuhu. Makbulun haberi kul. Kul kelimesinin haberidir. Zaten eliflamsız geldiği için beş şarttan bir tanesi, yani haber olarak vaki olması burada tahakkuk ettiğinden dolayı amel etmiştir diyoruz. <clears throat> E, haberdir. Dolayısıyla merfudur ve alametü ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir. Ve huve ma'hu, bu ikisi beraber cümletün ismiyetün, cümle-i ismiyedir. La mahalle leha ibtidaiyetün, cümle-i müstenefenin i'rabtan mahalli yoktur. Tövbe kelimesine bakacak olursak naibu faili makbul. Makbul kelimesinin naibi failidir ve merfu'un, dolayısıyla merfudur. Ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir. Ve huve mudafun, bu da aynı zamanda muzaftır. Neye muzaftır? Zamire. Bu zamirle muzaftır. Damiru, zamir muttasilun mebniyun ale dammeti. Muttasıl, damme üzerine mebni bir zamirdir.
Femahalluhu mecrurun. Cer mahallindedir. Mudafun ileyhi li tevbe. Tevbenin muzafun ileyhidir çünkü. Bitti. İsm meful. İsmi failleri anladıysak ismi mefulleri anlamışız demektir. İsmi failleri anladıysak sıfatı müşebbeheyi de şimdi anlayacağız demektir kıymetli kardeşler. Er-Rabia dördüncüsü sıfatül müşebbehe. Amili kıyasilerin dördüncüsü sıfatı müşebbehedir. İsmi faile benzer bir yapısı vardır. Ancak ismi failden iki özelliğiyle ayrılır. Bir, kalıp cihetiyle, yani sıyganın kalıbı cihetiyle ismi failden ayrılır. Mesela hasen, kabih gibi kalıplarda gelir. <clears throat> Bir de kalıcılığı vardır, yani subutu vardır. İsmi fail, ikisi de sıfattır. İsmi fail de sıfattır. Sıfatı müşebbehe de sıfattır. Ancak ismi failin sıfatlılığı geçicidir. Hudus dedik ki bir manel hudus. Orada hudus vardır. Yani geçici. Ancak sıfat-ı müşebbehede subut vardır. Geçici değildir. Kalıcı sıfatlara biz sıfatı müşebbehe diyoruz. Hoca Efendi'nin deyimiyle. Sıfatı müşebbehi ayıran iki K'dır. Diğerlerinden ayıran iki K'dır. Bir kalıp, iki kalıcılık. Kalıp ve kalıcılık diğerlerinden ayrıysa bu sıfatı müşebbehe demektir. Feyye bu sıfatı müşebbehe eydan aynı şekilde ta'melu amel eder, amele fi'liha fiilinin ameli gibi amel eder. Nahu şu misalde olduğu gibi. El ibadetu ibadet nedir? Hasenun sevabuha. Sevabı güzel olandır. Vel masiyetu günahlar ise isyan ise nedir? Kabihun azabuha. Azabı kabih, çirkin olandır. Burada hasen ve kabih kelimeleri sıfatı müşebbehedir. Ayrı ayrı iki tane sıfatı müşebbehedir. Hasen kelimesi sevap kelimesini ref edip kendine fail almış. Kabih kelimesi de azap kelimesini ref edip kendine fail almıştır. İzah. Peki biz ne diyoruz? Ve hiye. Bu sıfatı müşebbehe ma ol bir şeydir ki üştukka min fi'lin lazımin. Lazım fiilden türetilmiştir. Limen kâme bihil fi'lü. Fiilin kendisi için kaim olduğu, yani ismi fail demiyoruz da sıfatı müşebbehe diyoruz buna yani. Lazım fiilden türetiliyor. Bir mana subut. Subut manasıyla ama. Bakın subut olduğu için sıfatı müşebbehe oluyor. Yoksa mana cihetiyle aynıdır diyebiliriz. Yani tercüme ettiğimiz zaman çok fazla bir farklılık ortaya çıkmıyor. Fehiye bu sıfatı müşebbehe ta'melu amele fi'liha el lazım. Lazım fiilin ameli gibi işler, amel eder. Ancak nasıl amel eder? Bişşurutil mu'teberati fi ismil faili. İsmi failde itibar ettiğimiz hangi şartlar varsa aynısı burada da geçerlidir. Gayre ancak şu geçersizdir. E, gayrel iktirani bil elifi ve lam. Elif lamlı olma meselesi burada geçersizdir. Yani sıfatı müşebbehe elif lamlı gelmez. Evet, ismi fail, ismi meful elif lamlı geliyordu. Elif lamsız da geliyordu. Ama sıfatı müşebbehe sad elif lamlı gelmez. Sadece elif lamsız gelir.
لِأَنَّ الْاَلِفَ وَاللَّامَ Çünkü elif lam eddâhilete dahil olan elif lam ala sıfatil müşebbeheti, yani sıfat-ı müşebbeheye elif lam dahil olsa leyset bir mevsul, ismi mevsul e, manasında olmaz. Yani mesela el hasenu desek ellezi hasine, ellezi hasene olmaz yani. Mesela en nasır desek ellezi nasara olur. Yani o elif lam, ismi failin başına bitişen elif lam ismi mevsul manasındadır. Ellezi manasındadır. Ancak sıfat-ı müşebbehenin başına gelen elif lam ismi mevsul manasında olmadığından dolayı burada amel ettiği zaman başına elif lam gelmiyor. Bir ittifak. İttifakla bu şekilde. Ne yapmış? Şu misalde olduğu gibi. Zeydun Zeyd. Nedir Zeyd? Hasenun vechuhu. Yüzü güzel olandır. Burada Zeyd müptedadır. Hasen sıfatı müşebbehesi haber olarak vaki olmuş. Haber olarak vaki olduğu için amel edebiliyor. Vecih kelimesini ref edip kendine fail olarak almıştır. Zeydun Hasenun vecuhuhu. Yüzü güzel olandır. Sıfat olarak gelseydi olabilirdi. Hal olarak gelseydi olabilirdi. İstifhama itimat etseydi olabilirdi. Nefye itimat etseydi olabilirdi. Hepsi olabilirdi. Elif lamlı gelme meselesi hariç bütün şartlar burada da geçerlidir kıymetli kardeşler. El-ibadetu hasenun. El-ibadetu mübtedeun merfu'un. Merfu müptedadır ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir. Hasenun haberul ibade. İbade kelimesinin haberidir. Dolayısıyla merfudur. Ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir. Ve huve ma'hu cümletun ismiyetun. Bu ikisi beraber cümle-i ismiyedir. La mahalle leha ibtidaiyetun. Cümle-i müste'nefe olduğu için i'rab'dan mahalli yoktur. Sevabuha kelimesi e, failu hasen. Hasen ismi sıfatı müşebbehesinin failidir. Dolayısıyla merfudur. Ve alametu ref'ihi eddammetu zahiretu fi ahirihi. Ref olmasının alameti sonundaki zahir dammedir. Ve o mudafun. Bu aynı zamanda muzaftır. Neye? Ha zamirine. Ve damiru zamir muttasilun mebniyyun. Mebni muttasıldır ala dammeti. Damme üzerine mebni muttasıldır. Fe mahalluhu mecrurun. Cer mahallindedir. Mudafun ileyhi sevap. Sevap kelimesinin muzafun ileyhidir. Bu bir cümleydi. Şimdi başka bir cümle daha gelecek. Vel masiyetu kabihun azabuha'ya bakacak olursak vel vavu, vav harfi atıfetun el e, atifedir. Vavu atifedir. Atıf vavıdır. Geriye atfediyor. El masiyetu, masiyet kelimesi ise e, mübtedeun merfu'un. Merfu bir müptedadır ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir. Kabih kelimesi haberül masiye. Masiyenin haberidir. Dolayısıyla merfu'un merfudur. Ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir.
Ve huve ma'hu, bu ikisi beraber cümletün ismiyetün, cümle-i ismiyedir. La mahalle leha ibtidaiyetün, cümle-i müsteknef olduğu için İrab'dan mahalli yoktur. Çünkü geriye atfettik. Aynı onun gibi irabını, yani irabsızlığını buna da vermiş olduk yani. Ve azabuha failu kabih. Kabih sıfatı müşebbehesinin failidir. Dolayısıyla merfu'un. Ve alametu ref'ihi eddammetu zahiretu fi ahirihi. Ref olmasının alameti zahir dammedir sonundaki. Ve huve mudafun. Bu da aynı zamanda muzaftır ha zamirine. Bu damiru zamire gelecek olursak ha zamirine muttasilun mebniyun ala dammeti. Damme üzerine mebni muttasıl bir zamirdir. Femahalluhu mecrurun, cer mahallindedir. Mudafun ileyhi li azab, azabın muzafun ileyhidir. Bu da bitti. İsmi faili anladıktan sonra ismi mef'ul ve sıfatı müşebbeheyi de anlamış oluruz. Başka hiçbir şey yok. Bir sonraki derslerimizde efendim ismi tafdil gelecek, o da aynıdır. Mastar gelecek, o da hemen hemen aynı manalarda yani. Mantık olarak aynıdır yani. Ondan sonra ismi mudaf gelecek. Bunun pek bir... Sonra ismi mübhemi tam gelecek. Manel fiil gelecek. Sonra bitecek zaten. Kolaydır yani. İsmi faili anladıysak gerisi kolay Allah'ın izniyle. Diğerlerinin mantığını kavramak çok da zor değil. Şimdi burada bir temrinat var, alıştırmalar var. Bunları da yapalım ve dersimize nihayet verelim inşallah. Yahtubu Aliyyun. Ali hutbe veriyor. Ali hutbe okuyor. Ne olduğu halde? Rafi'an. Sesini yükseltici olduğu halde. Yani rafi'an, yükseltici olduğu halde, yükselttiği halde. Neyi yükseltiyor? Savtehu, sesini. Burada rafi ismi faili hal olarak vaki olmuştur. Hal olarak vaki olduğu için amel edebilir ve savt kelimesini nasbedip kendine mef'ul olarak almıştır. Ma mezmumun sadikuke. Senin arkadaşın zemmolunmuş, yerilmiş değildir. Buradaki mezmum ismi mef'uldür. Nefi edatına mukterindir, ona itimat etmiştir. Dolayısıyla sadik kelimesini efendime söyleyeyim e, ref edip kendisine naib fail olarak alabilmiştir. Ente refi'un kadruke. Sen kadri kıymeti yüce olan bir kimsesin. Burada ente müptedadır. Haber ise refi' gelmiştir. Buradaki sıfatı müşebbehe kadir kelimesini sıfat yani haber olarak vaki olduğu için amel edebiliyor. Dolayısıyla kadir kelimesini ne yapmış? E, ref edip kendine fail olarak almıştır. Efahimun et-tullâbu durûsehum. Talebeler derslerini anlıyorlar mı cümlesine baktığımız zaman fahim kelimesi ismi faildir. İstifham edatına mukterin olduğu için, ona itimat ettiği için tullab kelimesini ref edip kendine fail almış. Durus kelimesini nasb edip kendine mef'ul olarak almıştır. Halidun cemilun vechuhu.
Halid yüzü güzel olandır. Burada cemil kelimesi sıfatı müşebbehedir. E, demin yukarıda refi' kelimesini sıfatı müşebbehe dedim ama emin değilim. E, <laughs> ismi fail çıkarsa şimdiden beni affedin. E, fakat Cemil'in sıfatı müşebbeh olduğu belli yani. Yani buradaki kalıcılık esas önemli olan. Tabii kalıcı olan nedir? Arap mantığıyla Türkçenin mantığı birbirine uymayabiliyor bazen. Ve dolayısıyla anlamak güç olabiliyor. Bunu tabii lügatlardan ezberleyerek gitmek lazım. Fakat refi' anladığım kadarıyla kalıcı bir sıfat. Umarım sıfatı müşebbehedir. Peki. Halidun cemilun vecuhuhu. Halid yüzü güzel olandır. Burada cemil kelimesi Halid müptedasının haberi olarak vaki olmuştur. Haber olarak vaki olduğundan dolayı vecih kelimesini ref edip kendine fail olarak almıştır. Rabbena ahricna min hazihil karyeti. Ey bizim Rabbimiz, bu köyden, bu kariyeden, bu memleketten bizi çıkardı. Kim çıkardı? Zalimu ehluha. Ehli zalim olan kimseler bizi buradan çıkardı. Buradaki zalim kelimesi ismi faildir. Ehilde yani zaten elif lamlı geldiği için şart aramıyoruz. Ehil kelimesini ref edip kendine fail olarak almıştır. Zeydun, Zeyd nedir? Hemen haber geldi. Mu'ta, e, verilmiş olandır. Ebuhu hediyete. Yani Zeyd e, babasına hediye verilmiş olan kişidir diye tercüme ediyoruz. Buradaki mu'ta kelimesi ismi mef'uldür. Efendime söyleyeyim haber olarak vaki olmuştur. Dolayısıyla ebuhu ve hediye üzerinde amel edebilmiştir. Umarım anlaşılabilmiştir. Bu misalleri biraz daha düşünürsek, iyice bir irdelersek anlaşılmayacak bir mesele kalmayacak kıymetli kardeşler diyorum. Ve sizleri Allah Teala'ya emanet ediyorum. İnşallah bir sonraki derste görüşmek üzere ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.